Kavun kilo aldırır mı? Yaz denince akla ilk gelenlerden biri karpuz ve kavundur. Birbiriyle ve peynirle beraber anılan bu ikiliden karpuzun yüksek su, düşük kalori içeriğine sahip olduğunu biliyoruz. Peki kavun kilo aldırır mı? Kavun da karpuz gibi kabakgil sebzeler grubu dahilinde. Su içeriği yüksek, enerji içeriği düşük bir besindir. Karpuzdan enerji ve şeker içeriği yüksek, su içeriği düşüktür. Buna karşın A, B ve C vitaminleri, çeşitli vitamin öncüleri ve mineralleri içerir. Yağ içeriği yok denecek kadar azdır ve su içeriği yüksek olduğu için metabolizmayı hızlandırır ve bağırsakları temizler. Özellikle terleme ile sıvı kaybının yoğun olduğu yaz döneminde hafif bir yiyecek olması ve su ihtiyacını karşılaması sebebiyle bile tercihi sağlıklı bir yaşam için yeterli olacaktır. Hala kavun kilo aldırır mı diye düşünüyorsanız besin değerlerini diğer yiyeceklerle kıyaslayabilirsiniz. Kavun kilo aldırır mı sorusuna cevap verirken bilinmesi ve belirtilmesi gereken birkaç önemli nokta bulunmaktadır. Besinler kilo almak ya da vermek değil, yaşamak için gereken vücut ihtiyaçlarını gidermek için tüketilir. Formda kalmanın sırrı dengeli beslenmek ve vücut ihtiyaçlarını gidermektir. Bu açıdan enerji içeriği düşük, su içeriği yüksek bir besini tercih etmek akıllıca olacaktır.